E, İYİ Parti Zonguldak Milletvekili adayı Evrim Balbaloğlu şu anda karşımızda. Evrim Hanım, beni duyabiliyor musunuz rahatça?
Duyuyorum İlker Bey, duyuyorum.
Efendim siz e, gün içinde esnafla konuşuyorsunuz, çarşı pazarda insanlarla konuşuyorsunuz. Pahalılıktan yakılan kişiler e, az da değil, size e, yönelik olarak anlatıyorlar dertlerini. Siz de bir pazardasınız. O pazarda fiyatlar nedir? Bize gösterebilir misiniz, anlatır mısınız Evrim Hanım?
Efendim herkese günaydın diyorum Sayın İlker Karagöz. Öncelikle ekranları başında bizi seyreden Zonguldak'ta hemşehrilerimize ve tüm vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dün gerçekleşen Sayın Ekrem, Ekrem İmamoğlu'na yönelik çirkin saldırıyı kınıyorum. Bir daha tekrarlanmamasını umut ediyorum. Efendim biz bugün seçim çalışmalarında Zonguldak'ta pazar yerindeyiz. Pazarda vatandaşlarımızla ve esnafımızla temas içindeyiz. Seçim çalışmalarımız içerisinde sık sık vatandaşlarımızla birlikte olduk, pazar yerlerinde birlikte olduk. Vatandaşımızın hakikaten en önemli gündemi geçim zorluğu, geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı. Burada da vatandaşlarımız alamamaktan şikayet ediyor. Satıcılarımız, çiftçilerimiz de maalesef satamamaktan şikayet ediyor. Bundan dolayı e, problemler yaşıyorlar ve bizim için en önemli sorun geçim sıkıntısı deniliyor. Alo.
Peki e, siz şöyle bir yayının öncesinde fiyatlara bakmışsınızdır. Nedir acaba? Orada tabii yeşillikleri görüyoruz.
Evet.
Artık her şey e, ateş pahası maalesef.
Evet.
Yani onları e, belki fiyatlardan da söz edersiniz bize.
Her şey, evet. E, fiyatlar da çok pahalı. Bizim şöyle bir şey söyleyeyim. Daha öncesinde iki yüz liraya dolan bir pazar poşetimiz maalesef bugün yedi yüz sekiz yüz liraya bulmuş durumda. Vatandaşlarımız şöyle söylüyor. En büyük banknotumuz iki yüz T L ve bu iki yüz T L ile sadece haftalık soğan ve patatesimizi alıyoruz. Ve hakikaten vatandaşlarımız şöyle bir cümle söylüyorlar. Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Vatandaşlarımızın hakikaten bir değişim talebi var. Çünkü bu hayat pahalılığında, bu e, fiyatların ağırlığında geçim derdini sonuna kadar yaşıyorlar.
Evrim Hanım, çok teşekkürler. Siz aynı zamanda bir hekimsiniz. Hekimlerle ilgili e, söylenen o sözler de vardı.
Evet.
Şimdi yeni bir kliple e, yurt dışına giden hekimler yine çağrılıyor, davet ediliyor. Belki bir iki cümlede bununla ilgili söylemek istersiniz.
E, ben de yirmi yedi yıllık bir hekimim. Gerçekten bir hekimin yetişmesi hem onlarca yıl hem milyonlarca lira ediyor. O yüzden hekimlerimiz çok kıymetli, sağlık çalışanlarımız çok kıymetli. Hekimlerimizin muhakkak ve muhakkak kıymetlerinin bilinmesi gerekiyor. Ama maalesef biliyorsunuz giderlerse gitsinler diye bir yaklaşım var. Bu yaklaşım biz hekimlerimizi ve sağlık çalışanlarımızı derinden üzüyor.
En önemli kısım sağlık sistemimize bakış açısının muhakkak değiştirilmesi, sağlık çalışanlarımızın sorunlarının muhakkak gözden geçirilmesi ve sorunlarına çözüm olması. Çünkü hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız kutsal bir görev inşa ediyorlar. Hekimlerimizi, bu kıymetli, değerli, yetişmiş elemanlarımızı yurt dışına göndermek, yurt dışına çıkmaları bizim için, ülke için büyük bir kayıp. Ama söz veriyoruz. Biliyorsunuz ben İYİ Parti'nin Zonguldak Milletvekili adayıyım. Tüm hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımıza buradan söz veriyoruz. Bizim iktidarımızda hiçbir hekim arkadaşımız, hiçbir sağlık çalışanımız yurt dışına çıkmayacak. Ülkelerinde kendi vatandaşlarına, kendi halkına hizmet edecekler. Bu konuda onlara sözümüzdür. Aynı zamanda İlker Bey, bir şey daha ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Zonguldak'tan sesleniyoruz. Zonguldak bildiğiniz üzere emeğin başkenti ve hakikaten madencinin başkenti. Fakat bugün geldiğimiz nokta Zonguldak'ı emeğin başkentinden maalesef emeklinin başkenti haline getirmiştir. Bundan dolayı da yirmi bir yıllık AK Parti hükümetinde kaybeden hep Zonguldak'ımız olmuştur.
Evet.
Buradan bütün Zonguldak'ta hemşerilerimize, madencilerimize, çalışanlarımıza, vatandaşlarımıza Zonguldak'ın iktidarımızda hak ettiği değeri vereceğimize ve kazandıracağımızın sözünü vermek istiyorum.
Evrim Hanım.
Biz Zonguldak'ı tekrar emeğin başkenti yapacağız. Bu konuda da sözümüz sözdür.
Teşekkürler Evrim Hanım. Evrim Balbaloğlu, İYİ Parti Zonguldak Milletvekili adayı Çalar Saat'teydi.